Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Açıklama kısmına malzemeleri not olarak düşüyorum. Oradan da bakarsanız 2 tane yumurta, 2 yemek kaşığı kadar yoğurt, 4 yemek kaşığı yulaf, 2-3 yemek kaşığı kadar rendelenmiş kaşar ekliyorum. 1 kase de doğranmış maydanoz, 1 çay kaşığı kabartma tozu, biraz tuz ekleyelim, biraz da pul biber, 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyelim. İyi bir şekilde karıştıralım. Tavamı 1 yemek kaşığı zeytinyağıyla yağladım. Üzerine döküyorum. Spatula ile de eşit bir şekilde de yayıyorum. Ocağımızı yakalım, biraz da kısalım. Üzeri toplanana kadar altı kızarıyor. Sonrasında üzerine bir tane tabak kapatın, ters çevirin. İstediğiniz kızarıklığa geldikten sonra ocağınızdan alın. Sonrasında da hiç soğutmadan yanına güzel bir çay demleyin. Afiyetle yiyin. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. İzledikten sonra beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Sayfamı takipte değilseniz takip alırsanız sevinirim. Allah nasip ederse yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.